3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarız iyisinizdir. Biz bugün ulvi bir görev için yine her zamanki gibi doğum günü alışverişindeyiz.
<laughs>
<laughs> Rüzgar'ın doğum günü geldi çattı arkadaşlar. Onun için konsept belirleyip senin doğum günün daha var.
Bir tek benim doğum günüm gelmiyor ha.
Senin doğum gününe.
Yok gelmiyor ama ha.
Sen seçtin mi, ne konsept var mı aklında?
Bilmiyorum ki ben pasta yeter.
Ben de şey.
Pasta yeter mi?
Sana pasta <laughs> yeter mi?
Anne ben de.
Uydurma, sana hediye yeter, pasta değil.
Hayır. Ben şey doğum günü istiyorum.
Ne istiyorsun?
Hani babam bana Aslan Player diye bir oyun vardı ya orada.
He.
Ha.
Ne, Astro Robot mu?
Astro Player.
He.
Onun ikincisini Aslan Baba pastası istiyorum.
Tamam neyse, biz Rüzgar'ın isteği arkadaşlar McQueen'miş.
Astrobot pas.
Biz de ona göre bir alışverişe çıktık. Her zaman geldiğimiz yerdeyiz. Bakalım McQueen var mıymış yok muymuş göreceğiz. O zaman ne yapıyoruz?
O zaman ne diyoruz? Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım Efe. Gelin bakalım.
Konseptler yine aşağıda değil mi? Tamam. Hadi gelin gelin.
Sanırım yeni yıl için ürünler de gelmiş buraya bak. Yeni yeni.
Gel bakayım Bob Marley. Emir, Efe gel bakayım.
Bununla Bob Marley değil de Jack Sparrow gibi oluyor. <laughs> Bakayım Efe.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel bakalım. Gel bakalım. McQueen yok var mı?
Önce bir aşağıda konseptimizi bulalım çünkü en önemlisi şu an o.
Tubi bu.
Çabuk gel.
Ha?
Evet.
Çabuk. Ben bir şey arıyordum ya.
Ne oldu? Ne?
Lego.
Ne Legosu?
Ninja Lego.
Ha?
Burada var sanırım.
Efe önce bir gidip konsepti ayarlayalım.
Bir dakika.
Dikkat.
Aa, Padik maskeler.
Aa bak Tubi diyordu ya rüya olayım diye, bak buldum. Bunu da mı denesek sana?
Ya onun saçı böyle mi ya? Bana. Hayır.
O ne? Teddy miydi Efe bu?
Freddy. Yok Freddy değil ya bu.
Freddy ha?
Ne bu?
Farklı bir şey bu.
Hayır o.
Hayır o Freddy değil. Anne adını bilmiyorsun.
Gel Emir.
Bana soruyorsun o değil diyorsun.
Tamam ya, bir şey demedim. Her şeye de kızıyorsun.
Anne edit. Tok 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 tok.
<laughs> Yürü yürü bakalım.
<laughs>
Var mı? Ya çok tedirginim biliyor musunuz olmayacak diye.
Ben 3 saniyede bulayım.
Umarım vardır ya.
Ben 3 saniyede bulayım hemen.
3 saniyede. Bul bakalım. Ne yapıyorsun Efe? Öyle bulunmuyor. Yürü ya. Dur bakayım burada. Vallahi burada Jurassic var.
Şurayı gösteriyorum.
Aslan Kral Şakir, Uzay. Ya baksana Star Wars var. Ya bakın Lego var ya. Lego var ama McQueen.
Ben bulacağım.
Brawl Stars.
McQueen'e şunu sayar mısın?
Bak bakalım belki vardır.
Hı?
Ha?
Şunu sayar mısın?
Hot Wheels oğlum bu. McQueen'le ne alakası var?
Ha burada burada burada.
Allah Allah bir şey
Gel buldum.
Yemin et.
Harika buldum.
Ah çok sevindim.
Süper.
Hani o evet süper orada. Şimdi Evet, bu tarafta dedi.
Ben ne dedim?
Vallahi bu tarafta.
O tarafta dedim, o tarafta dedim.
Bu taraf değil miydi?
Şimdi ne yapıyoruz gençler?
Bir dakika, buradan bence hepimiz buraya sığmadık.
Şimdi.
Yok yok.
Teyzem çok şey olduğu için biraz sığmadık.
İyi. Bir kenara geçin, siz de alternatiflere bakın.
Teyzen ne olduğu için? Teyzen ne olduğu için? Gel buraya, gel buraya. Teyzen ne olduğu için? Şişko mu demek istedi? Ne dedi?
Hayır teyzesi öyle bir şey der mi? Balık etli. <laughs> Ya hayır be.
Anne sen hiç gelme hatta.
Bakayım şurada neler var. Çekilin bakayım.
Şimdi iki çeşit tabak var.
Anne düşürdün beni.
Bence bunu alalım.
Canım annem düşürdün.
Tamam.
Nasıl düşürdün?
Canım annem.
Ne yapıyorsun orada canım oğlum?
Canım annem düşürdüm beni diyor ya.
<laughs> Efe, sana bir şey diyeyim mi? Şu konsept de çok iyi.
Geyirik bombası atayım mı?
Peçetelerime.
Geyirik bombası ne ya? Hayır. Hayır. Kapalı alandayız.
Durun teyze bir
Bakabilir miyim neler var?
Tamam dur dur ben de bakıyorum. Durun teyze.
Bak balon al.
Peçetesi burada.
Tamam, peçete de çok iyi. Ver bana.
Baloncuk mu aldın?
Baloncuk mu? 4 tane alabilirsin.
Bu kırık. Bak bunlar kırık galiba. Aa, evet bunlar kırık, onları alma.
Yok yok. Baloncukları bırakın o zaman. Şurada şey örtü bakalım.
Balonları var.
Örtü. Masa örtüsü.
Örtü.
Şu ne? Masa örtüsü değil mi şu?
Şu mu?
Heh.
Bilmiyorum, bakayım bir ya.
O masa örtüsü mü? Bak bakayım.
Hemen bakalım.
Bakın işte.
Evet, değil mi?
Dur paşam bir saniye.
Oyuncak buldum.
Bizde var ya bunlardan.
Vallahi örtüye benziyor o ya.
Diğer buldum.
Oğlum ne gizli yeri. Abla bak geliyorum. Dur buraya.
Ya bannermış bu Derya. Kapı
Gel orası, gel orası depodur. Gel şuraya. Gel. Gel depoya gidilmez. Buraya gel.
biraz daha
Oğlum. Ha, başka?
Dero bu kapıya asılan bannermış.
Tamam bence güzel. Ama şeye asarız bunu işte. Aynaya asarız da ben görünmeyeyim ya.
Tamam.
Ha?
Anneannem izin vereceğini düşünüyor musun?
Ortaya buna, iki yanına da böyle saçak alalım bunun abla.
Şu olabilir.
Olmaz mı? Kırmızı saçak.
Anneanne asmamıza izin vereceğini düşünüyor musun?
Evet.
Verir verir.
Yoksa ben patates gibi görünüyorum oğlum.
İyi ki doğdun şunu alalım.
Ama bak karışık olacak. İyi ki doğdun alma.
Pastayla şey olur mu?
Bak şimdi bunu alıp yanına bir saçak bulabilir miyiz? Saçaklar nerede?
Oradan bak.
Abla bak, ha, bak abla şu.
Osman dıkkın dıkkın dıkı dıkı dıkkın dıkkın dıkı dıkı.
Dıkkınış dıkkınış dıkkınış.
<laughs> Gel ya gel. <laughs> Gel. Bak şu kırmızı saçak var ya abla.
Hangisi? Der o pembe ya.
Hayır kırmızı.
Ha bu kırmızı tamam.
Ha, iki tane ondan, onun içinden iki tane mi çıkar acaba? O masa örtüsü mü abla?
Şu masa örtüsü der o.
Bak şimdi bunu böyle ortaya aynada sereceğiz. İki yanına da renk.
Bunlardan mı?
Sence kırmızı mı alalım yoksa onu patlatacak gri falan mı alalım?
Kırmızı.
Ya da mavi mi alalım?
Şaka şaka şaka.
Bu kırmızı iyi ya.
Ha?
Kırmızı iyi herhalde.
Tamam. Peki o zaman onu alalım. Hadi gel. Yürü.
Süper.
Yürü yavrum hadi.
O ne? Bakalım.
Bakalım bir de bak şuna. Ne bu?
Maske. Maske.
Maske mi?
Evet bak maske yazıyor.
Tamam, maskeyi de al.
Maske daha.
Şu ne?
Onda ne yazıyor? Orta süs yazıyor. Orta süs ne demek?
Ha, bu böyle şey yapı açılıyor galiba.
Ha, açılıyor herhalde. Aynen. Bence ondan alma.
Bir tane alır.
O gereksiz.
Niye güzel olur ya?
Bence kapıya da bir tane anahtarlık ya asalım. Bak anahtarlık var şurada.
Kenara güzel olur ben.
Onun nasıl olduğunu bilmiyorum. Kenara diyorsun ya.
Şöyle bak, bunu şey yapıyorsun. Şöyle açıyorsun. O da böyle duruyor üstünde galiba.
Ha iyi tamam.
Olsun. Bence dursun.
Peki.
Ha, şunlardan alalım mı?
Başka. Onlar ama annem tavana astırmaz ki.
Bunlar asmalık böyle. Evet, astırmaz.
Yani yalan değil.
Şunlar ne? Servis mi bu? Amerikan servisi mi?
Yok sanmıyorum ya.
Evet evet, öyle bir şey.
Ha?
Evet, afiyet olsun yazıyor bak, Amerikan servisler.
Ama o gereksiz. Bu ne? Tac mı o? Kral tacı gibi bir şey mi?
Cupcake süsü diyor. Nasıl cupcake süsü bu?
Bilemedim. Onu bilemedim.
Wow. Ay dur be. <laughs>
Bardak almadık. Bardak.
Tamam, bardakla seçeyim.
Bardak da seç. Tamam. Bu konseptten yapmıştık bak. Çok güzel konseptler var arkadaşlar burada.
Batman evet.
Niloya. Bakın unicorn. Geliyorum anneciğim, Elsa. Neydi bunlar da?
Barbie.
Uğur böceğiyle <laughs> değil mi?
Kara kedi ve Uğur Böceği neydi?
Kara kedi.
Anne bana alabilir misin bir tane?
Hayır anne, Brawl Stars maskeyi ne
Anne
Barbie var.
yapacağız?
bir tane bana lütfen.
Bir tane satılmıyor. O öylece satılıyor.
Yani Wednesday de var.
Koy yerine.
Chromie bile var.
Baksana emoji var Efe.
İyi ki doğdun yazısı.
Çok tatlı emojiler.
Ero.
Efendim?
İyi ki doğdun yazısı.
Nasıl?
İyi ki doğdun Rüzgar.
Yok abla, o karışık olacak ona.
Şöyle var.
Ama tabii onu masaya koyabiliriz. Bu ne? 30 yaş için herhalde bu.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Annem daha siz çok var ona inşallah.
Mutlu yıllar sana.
Şöyle var. Bayrak hani gibi var veya şöyle var.
Şey düşün abla, masa örtüsünün önüne koyabiliriz iyi ki doğdunu.
O zaman şöyle alalım.
Aynen onu alabilirsin.
İyi ki doğdun Rüzgar.
Tamam.
İyi ki doğdun Rüzgar.
Efe niye şey yapıyorsun deli gibi?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutluyum. Sonuna kadar çekeceğim mi?
<laughs> Evet.
Tamam.
Nereden alamayız mı? Kırmızı.
Balon aldık mı?
Onlar bence işe yaramayabilir. Balon almadık daha.
Tamam, balonları burada.
Teyze.
Hayır, balonların nerede olduğunu biliyorum.
Teyze rüzgarı işe
Beni takip edin.
Oradaymış.
Rüzgarı işe var mı?
Seni mi takip edelim?
Yok aşkım, o işe yaramaz.
Gel.
Sağ ol bebeğim.
Balon cennetine hoş geldiniz.
Ha, balonlar da buradaymış. Evet. Ama yok, bu kadar balon almayacağız ki biz.
Hadi.
Gel. Mickey Mouse. Aa baksana.
İşte orada şeyde bir Blackpink.
Wednesday. Wednesday.
Teyzesinin bebeği.
Blackpink miydi onlar?
Bilmiyorum.
Lena var. Baksana şey, Pamuk Prenses var.
Pokemon var.
Sofia var.
Pokemon var.
Hadi onu bırak bakalım.
Hadi.
Aa, Pokemon.
Anne bunu çok istiyorum.
O bizim bir işimize yaramaz.
Hani benim eskiden adım Snorlax'tı.
Ne Snorlax?
Bak anneciğim.
Pokemon'daki bir tane karakterin adıydı ya.
Aa evet doğru. Yalnız bak şey de güzelmiş. Sonic'in maskesi de güzelmiş. Değil mi? Bu katta tamam.
İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun Rüzgar.
Ya abla hadi gidelim ya. Hadi uzaklaşıyorum ondan.
Hadi yürü yürü.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs>
Mutluyum.
Kaç şunu. Bir boyutunu şunun bakmak lazım Dero.
Masa örtüsü aldın mı?
Bak bu nerede masa örtüsü? Bu şu.
Şu mu? Şu masa örtüsü müymüş?
Hı hı. Evet, masa örtüsü o. Bir bak onun boyutuna bir.
Anne bak önüne.
Tamamdır ya.
Anne.
Tak.
Sayın Beyefendi kapıyı açar mısın?
Oğlum hadi yürü.
Bir de şeyi bulamadık ya.
Ha? O yukarıda olabilir.
Tamam.
Bir de balonumuz da var. Evde de balonumuz var biliyorsun.
Bu ne?
Bayrak.
Elma.
Popito.
Hadi gençler.
Hadi çıkıyoruz. Bunları da al.
Onlar da
Yukarıda bakarız. Hadi bakalım.
Yani
Abla 6 yaş buldu Emir ama bu küçük sanırım ha.
şuna bak.
Dur şu kalsın şurada. Tamam bu iyi.
40 santim diyor, o iyi herhalde. Bak şu altı iyi galiba.
Ha? Bu mu?
Hı hı.
Kırmızı iyidir diyorsun değil mi? Evet. Bir de balonumuz var.
Evet.
Yeter zaten.
Tamam.
Tamam bunu da al bakalım.
Bunu da ver.
Efendim anne. Yok annem kırmızı seçtik. O rengi seçmedik. Bakalım bak burada da gene bir balonlara bakalım. McQueen'li bakıyorum abla ama. Abla inanamazsın.
Ne bu burada komşu?
Labubulu bile var. Baksana. Şaka, hem de rengarenk labubulu var. Bak beyaz var, kahve var. <laughs> Biraz komik o gerçekten. Bak ama McQueen'li balon göremedim.
O Fenerbahçe var, Fenerbahçe var, Fenerbahçe var.
Evet. Yo güzel balonlar var. Yoyomuz var evde lütfen.
Ama anne koptu ipi.
Yok sağlam olanı da var. Gel ben sana veririm. Hadi bakalım.
Bir şey olmaz ya.
Tamam mıyız? Ha?
Şimdilik tamam, başka alınca bakın.
Acaba şu komik şeylerden de mi alsak?
Onlar yılbaşı için. <laughs> Aa yok, Happy Birthday yazıyor.
Happy birthday. Evet iki tane mesela bir kafasına taksak olmaz. Ama onun şapkası var. Ama tamam işte Rüya'yı Efe'ye ve Emir'e mi alsak?
Evet.
Emir.
Emir gel bakayım bir.
Gel bir gel. Bak tak çok tatlı duruyor. Kırmızı ya bir de.
Ama biraz şey ya böyle fazla.
Emir dur dur annem.
Ben takayım daha Emir.
Ya bak Efe'ye tak. Efe kabul eder.
Efe gel bakalım bir.
Efe gel bir. Bak değil çok tatlı duruyor.
Ben denek mi? Her şeyi ben dedim.
Çok seninle Allah'ını seversen.
Baksana. <laughs> Tamam ya.
Al şunu.
Kabul etmediler. Lastiği, lastiği tut lastiği. Tamam bak. Teyzesi nasıl oldu?
Çok aşmış seni. Süper.
<laughs> Hadi gel. Ver bakalım.
Aslında şunu yapayım var.
Tamamız abla. Bu kadar.
Tamam. Peki.
Pastayı zaten hallettik. Kostümünü aldın sen. Onu hallettik. Geriye bir şey kalmadı.
Yemek hazırla.
Buralar hep boş ya arkadaşlar.
İyi ki doğdun.
Yeni şey geliyor.
Yeni ürünler gelmiş. Yeni yıl ürünleri.
Evet, hepsi yeni yıl ürünleri.
Ay şuna bak, çok tatlı. Şuna bak. Efe tak bakayım.
Emir şişirme onu.
Efe.
Emir o senin değil, onu bırak abi.
Onu alalım abla. Onu alalım.
Ha?
Al onu, al Emir.
Emir tozlu bile ağzına sürüyor.
Ağzını sürdü. Emir getir.
Aa, getir onu, annen al diyor.
Getir onu, getir annem. Emir onu getir.
Vurma vurma arkadaşlar.
Abine göster. Zoro. Bak Zoro'ya. <laughs> Geri dön. Çocuk dondu. <laughs>
Aa ne oldu? Emir gel.
Efe ıslatmayın birbirinizi Efe.
Efe gel.
Efe düşersiniz Efe, annem kayarsınız. Koşma koşma, tamam sakin.
Hadi hadi arabaya hadi.
Arkadaşlar alışverişi yaptık.
Arkadaşlar kostümü falan da hazır. Bakalım nasıl olacak. Daha tabii bunun için hazırlıklar yapılacak. Bir sürpriz yapmak istedik, inşallah Başaklar ele vermez bizi.
Ya inşallah, ama en azından nasıl olduğunu olacağını bilmiyor, anladın mı?
Evet.
Bilse bile nasıl olacağını bilmediği için her halükarda ona sürpriz olacak.
Emir gel, elimi tut.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Efe gel.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada Tubi ablanız isimleri niye hala okumadı diyeceksiniz. Açıklamayı kendi yapsın.
Arkadaşlar dışarıda olduğum için çok eğlenceli.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.